Herkese merhaba. Bugün Sevgililer Günü'ne özel çilekli pembe bir bagel yapacağız.
Çok özel bir bagel.
<laughs> Evet.
<laughs> Sanki normal bagel yaptık da pembesi kaldı gibi. <laughs>
<laughs> Instagram'da gördüm bu tarifi. Sadece tarifte gıda boyası kullanıyordu. Ben gıda boyası yerine kendim pancarla bir gıda boyası yaptım.
Çok sağlıklı.
Bakalım olacak mı? <laughs> Yani çünkü boyanın verdiği pembeliği verir mi bilmiyorum. Ona biraz...
Bakalım deneyeceğiz.
Aynen, biz de şimdi bu videoda deneyeceğiz bakalım. Sonuçta ısıya dayanıklı bir şey yapmadım.
Ceren çok iyi vereceğini iddia ediyor. Ben de vermeyeceğini iddia ediyorum. <laughs> Çünkü bununla ilgili bir denemem oldu daha önce. <laughs> Ceren'in doğum günü pastası hazırlamıştım. Onun da kremasını şey yapayım dedim. Pembe böyle işte mor gibi bir şey yapayım dedim. Ceren'in sevdiği renk mor diye. ChatGPT'den tarifi baktım. O da sağlıklı tarif diye verdi bana. Pancar suyuyla bu rengi verirsin dedi. Ben de pancarı haşladım. Suyunu ayırdım ve karıştırdım. Hiç o rengi vermedi. Yani pembeye yaklaşmadı bile, öyle söyleyeyim. <laughs> Çok açık bir renk kaldı. Ama Ceren ısrarla iddia ediyor bunun olacağını. Bakalım göreceğiz.
Ama şöyle, sen işte direkt haşladın, o suyu kullandın.
Evet.
Ben iki tane pancarı küp küp kestim. İki su bardağında haşladım. Haşladıktan sonra zaten onun suyu biraz uçtu. Sonra pancarları aldım içinden, şeker koydum. Şekerle biraz şey yaptım. Yine suyunu uçurdum. En son biraz böyle ağdalansın diye de içine işte limon sıktım.
Hmm.
Tekrar bir kaynattım. En son işte iki su bardağı sudan bu kadar kaldı.
Hmm. Hadi bakalım, inşallah verir rengi yani.
Ya bayağı da yoğun ama bakalım.
Bakalım, deneyip göreceğiz.
Evet. Şimdi başlayalım mı?
Başlayalım.
Şimdi bu tarifin sonunda e, o bagel'ın arasına çilek koyuyorlar, krema koyuyorlar. Çileklerin kesilmesi lazım.
Tamam.
Sen çilekleri kes istersen.
Bunları nasıl keseceğiz? Yarım yarım mı yapayım yoksa dörde mi böleyim? Sanki biraz büyük çilekler. Bu, bu mevsimde çilek söyledik.
Nasıl istersen.
Böyle dev bir şeyler geldi. Silifke çileği olduğunu iddia ediyorlar. Bakalım <laughs> göreceğiz.
Aynen.
Hormonlu bir çilek olabilir bu.
<laughs> Aslında tarifte şöyle bütün bütün şöyle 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 koyup üzerine kapatıyor da bu çok büyük.
Büyük bir çilek bu.
Sen nasıl istiyorsan öyle yap ya. Önce bunları da doğrasan daha iyi olur aslında.
Bu kuru çilekleri ne yapacaktık?
Bunu da hamura koyacağız. Yine görsel olarak.
Bunu nasıl doğruyordum? İnce ince mi?
Evet, onları da ince ince doğra bakalım.
İnşallah parçalanmaz.
Aynen. İkiye böl istersen yani.
Sen hamura başla asıl, ben bunu yaptırıyorum da şu an.
Tamam, hamur. Hamurda ölçüleri ikiye bölerek yaptık çünkü çok fazlaydı bu. O yüzden iki yüz gram un koyuyorum. Şimdi bu ballı bir su. Bunun içine maya koyacağım. Ama benim mayam zaten aktif bir maya. Yani instant maya. Aslında buna gerek yok ama tarifte de böyle ekstra bir detay vermediği için ben yine de bu adımı yapacağım. <laughs> Ekstra aktifleştiriyorum.
Çok aktif gibi.
Çok aktif.
Hı? Bu böyle oluyor ama normal mi?
Bakayım. O güzel bence ya.
Dağılıyor yani. İyi mi?
İyi iyi. Zaten hamurun içinde olacak ya. on beş gram maya demiş. Ben bunu yarısını alacağım. Yani yarısını direkt paketin yarısını da koyabilirim. Hadi bakalım. Şimdi iki yüz gram unu ortasını açıyorum. Maya karışımımı koyuyorum. Çok mayalı oluyormuş bir de. Bir şey olmaz değil mi? Sonra unun kuru yerlerine de tuz. Tuz da böyle bir çay kaşığı falan.
Gıda boyasını en son koyacağım.
Gıda boyası.
Gıda boyası.
El yapımı gıda boyası.
Şimdi tarifin direkt yarısını aldım.
Ee,
Bazen direkt yarısını almak şey halini vermiyor. Nasıl denir?
reçeteyi mi bozuyor?
Reçeteyi bozabiliyor. Evet.
Bu kadar hassas mı?
Çok hassas bir.
Ya bilimsel olarak olması lazım ama.
Olmuyor ama. Ayağa kalkacağım.
İşler ciddiye bindi.
Aynen. Şimdi biraz gıda boyası koyayım mı? Kaşıkla koyayım dur.
Yardım edeyim mi?
Ay evet etsene.
Bir kaşık mı?
Valla bir kaşık bir koyalım bakalım nasıl olacak. Koy bakalım. Bayağı renkli.
Senin ChatGPT mi gönderdi?
<laughs>
Veriyor muyum? Kaldı sanki olduğu yerde.
Suyu çok az olduğu için.
Daha koyayım mı? Bunu zaten cıvık mı?
Koy bakayım. Buna biraz su mu koysak acaba?
Bence şu an tarifi bozma.
Neden?
Normal bir yap. Azıcık olur. Bir yerden sonra hamur toparlanıyor muhabbet oluyor ya. Öyle bir şeydir belki.
Hiç öyle olmuyor.
Gerçi o un eklemek için mümkün.
Yani şöyle buna biraz su lazım. Su getirir misin?
Ama bunda da bak su var. Hala renk vereceksek.
İşte onu da dedim yani başlamadan.
İşte bir kaşık daha ekleyeyim bence gene olmaz.
Hepsini eklesek mi ya?
Diyorsun. Hayır.
Tamam hadi.
Pembe olmayabilir, o bordo olabilir. Kaç daha alıyor bak sanki pembesi. Ama parça parça bir yerlerde kaldığı için.
Evet.
Biraz yoğur bakalım. Efor biraz.
İki saat sonra.
E, ne yapıyoruz sevgililer gününde?
<laughs> Bunu yiyeceğiz.
Evde oturup bunu yiyip kahve içeceğiz.
Ben kahve de içemiyorum.
Yeah. Sen de bitki çayı.
Bir tane daha koyar mısın? Bu olmadı. Bebeğim buna su lazım ya. Zorlamayalım ne olur su getir. Un lazım.
Çok mu cıvık? Dostum. <laughs> Sana ne demiştim?
Bunu nasıl toparlayacağımı şu an gerçekten hiç bilmiyorum. Biraz su eklemesi yaptım. Cıvık oldu. Şimdi biraz da un koyacağım. Ama rengi çok güzel.
O kadar iyi mi? Bir dene bence bak adım adım yap.
<laughs> Tamam.
Bir anda coşuyorsun sonra olmuyor.
Çok azıcık aynen. Tamam.
Azıcık bir yap bakalım, daha var biraz.
Aynen. Heh. Şimdi biraz olmaya başladı. Biraz daha un.
Sizin sevgililer günü planlarınız var mı? Yorumlara yazın.
<laughs> Sevgililer gününde genelde erkekler çiçek alır ya. Hani kızlar da erkeklere çiçek almalı mı? Alabilir mi?
Olabilir, niye almasın?
E bence de alabilir de ben bunu bir kere şirkette açmıştım. Bu bayağı garip karşılanmıştı.
Neden?
Şey olmuştu, ben Kürşat'ı alıyorum demiştim. Allah Allah filan oldu. <laughs> Yani aşırı yargılayıcı bir yerden değil de hani bir garip karşılanmıştı yani.
Sen düzenli olarak da almıyorsun da.
Ha tabii canım. <laughs> Ama sevgili...
<laughs> İddialı bir çıkış yapmışsın orada biraz.
Ben Kürşat'a her akşam geldiğimde çiçek alıyorum.
<laughs> Romantik bir serseriyim mi dedim? Kaç? İki kere falan almıştım galiba. Biri işe giriş şeyiydi. Biri de bir kere.
Hayır hayır. Sevgililer gününde.
Yani bir kere almıştın evet.
Bir kere mi? Bir kere mi yaptım?
Ne zaman aldın? Evet.
Allah Allah.
Senin olayları genelleyiş.
Hayır ya. İki üç yapmışımdır. Bir değil yani.
<laughs> Bir dostum bir kere aldım.
Sevginin cinsiyeti olmaz.
Ve bir anda pankart mı açacaksın burada?
<laughs> Bir anda şurada şey yapmışım, kalp yapmışım, <laughs> çıkartıyorum. Buna biraz daha pembe ekleyelim çünkü şey pişecek ya, bu rengi açılacak.
Bak cıvıtma sonra.
Bir şey olmaz.
Rengi açılacak diyorsun da iddialısın. Hadi bakalım.
Haşlanacak ya, açılır bunun rengi. Şimdi de un koymak <laughs> gerekecek.
Şaka mı yapıyorsun?
Bir dakika dur bir. Ben de bilmiyorum ki, ilk defa böyle boyalı bir şey yapıyorum.
Bence rengine çok takılma. Hamuru güzel olsun.
Çok güzel oldu. <gasps>
<laughs> Vay. Kal.
E bundan şu an herhalde iki tane bagel çıkar bu arada.
Tamam yeter.
Mayalanınca bu <laughs> kabaracak mı hiç emin değilim.
Peki kuru çilekleri mayalandıktan sonra mı koyacağız, şimdi mi koyacağız?
Şimdi koyacağız da biraz un verir misin? Ya bu olmadı ya.
Çok bozuyorsun, oynuyorsun şeyle.
Bebeğim zaten gitti artık. Tamam böyle kalsın o zaman, hiç un koymayalım.
Neden?
Bilmiyorum. Un koymayalım.
Kıvamının nasıl olacağını biliyor musun?
Ya normal pizza yaptığımdaki gibi bir kıvam olmasını bekledim.
Biraz daha o zaman o bak yeterince şey, yoğurmadığın için bence şu anda toparlanıyor ya biraz daha şey yaptıkça.
Bir de bekleyecek bu. Biraz kabarır inşallah.
Kuru çilekler.
Evet güzel. Çilekleri şimdiden dökebiliriz içine. Dökmeyelim. En son dökelim.
Çok ezilebilir ama. Bence en son daha artık yoğurmayacağın zaman karıştır şöyle bu ufakça yap.
En son dökelim. Tamam bence bu. Biraz artık mayalansın. Bir saat mayalanacakmış. Olacak mı olmayacak mı bakalım ama rengi çok güzel oldu.
Halini göster son halini.
Rengi bayağı güzel oldu.
Bir saat sonra görüşürüz.
Görüşürüz. <laughs>
One hour later.
Evet, bir saatin sonuna geldik. Hamurumuz mayalandı. Çok güzel oldu.
Pufidik olmuş.
Bayağı da pufidik oldu. Renge bak.
Tada.
Rengi bayağı güzel. Şimdi buna şekil vereceğiz. Ay yumuşacık.
Ben çilek mi keseyim ama şimdi ilk önce şekil verelim bence. Çileğin boyutunu ona göre ayarlarım. Bagel'ın boyutuna göre. Hani ikiye kesip kesmeyeceğimizi anlarsın.
Tamam bebeğim, nasıl istersen. Tamam. Şimdi biraz un serpelim de yoğurayım ben bunu.
Wow. Ha şunun içinde birazcık vardı.
Dök un. Ha olur tamam.
Yeterli mi?
Yeter ya.
Değil mi? Abartmaya gerek yok.
Düşüyor mu?
Elinle koysaydın ya.
Ha, genelde böyle.
Löp diye düşer.
Aynen.
Hı? <laughs>
Löp. <laughs> Efekt yaptım. Şimdi bunu biraz yoğurup şekil vereceğiz işte.
İki tane çıkar diyorsan birini de bana ver. Ben şekil vereyim ben bunu.
Ha, aynen. Vereceğim sana, bir yoğurayım. Biraz almak istersen al kendine. Ay çok güzel olmuş hamur. Ben sana yarısını vereyim. Buyur canım.
Ne yapacağım şunu?
Bir yoğur kendine gelsin.
E, beyaz oldu bu.
<laughs> İşte yoğur. Çok unlama da çünkü güzelmiş yani.
E, boşuna un döktüm.
<laughs> Silkeleyelim onu.
Beni trollüyorsun gibi geliyor.
Ben ekmek yaparken unluyoruz. Bu da öyle bir şey olur sandım. Şimdi bunu şey yapacağız işte, yuvarlak yapacağız. Ve ortasında bir e, boşluk açacağız.
Böyle böyle mi yapayım ya?
<laughs> Cevap vermeyi bırakma. Bilmiyorum dostum, tarifi sen baktın.
Tamam şöyle açacaksın ortasına.
Hmm.
İşte şöyle aç. Unlamasak olurdu bu arada. Çünkü şey yani. Yap, kıvamı güzeldi.
Bozduk mu yani şu an?
Yok bozmadım, bir şey olmaz o kadardan. Şöyle aç işte. Ya çok güzel.
Donat.
Aynen.
Kötü mü?
Hayır hayır çok güzel.
Şüphe.
Sadece eşit böldüm değil mi? Bendeki daha pofidik duruyor da.
Beni dolandırdın.
<laughs> Dolandırım. Amacım bu değil ama.
Benimki biraz ufak oldu.
Bakayım. Bir alabilir miyim?
Sanki ama.
Yok güzel.
Seninki biraz daha kalın yani. Aslında genişlik olarak aynılar da.
Bunun doğrusu yanlışı yok. Aa, çilekleri koymadık.
Hayır.
Of Allah'ım ya.
E ne olacak şimdi? Baştan.
Üzerine mi yapıştırsak?
Hayır, aralarına geçsin. Bir sürü var. Bir şey değil mi? Daha biz bunu yapsak yaparmışız abi. Yetermiş.
Evet bunu
<laughs> Ama artık geçti.
biz tarifi yarım yaptığımız için kendimize kadar yaptık. O zaman açalım.
Bol çilekli olsun.
Evet.
Veya yeriz en kötü.
Şey slime videosu gibi.
Hı? Böyle açarak mı yedireyim?
İşte içine girsin o zaman. Bir şey değil mi? İçinde olmayacaktı bu. İçinde olmayacak, üstünde olacaktı bence.
Sen tarif hiç baktın mı acaba?
Bebeğim. <laughs>
İçine de üstüne de koyalım bence.
Tamam.
Piştiği sürece problem yok. Kuru zaten pişer yani. Bu pişmesini etkileyecek bir şey değil.
İçine de koyun ya valla. Ben en son üzerine de biraz yapıştıracağım çünkü hepsi içinde kaldı.
Evet evet. Ben bir içine bir kat yaptım şöyle. Bir üstüne yapacağım.
<laughs> Oo, dolgulu.
Yes.
İşte biraz bak dışında gözüküyor aslında da. Biz bence üzerine yapıştıralım yani.
Ya, gene de yapacağım. Var ki daha şeyimiz yapıştım.
Evet evet yapıştıralım yani. Bu görsel bir yemek.
Aynen.
Şu çat neyse bir şey olmaz, güzel.
Çatlak olmamalı mıydı?
Çatlaklar olmasın.
Tamamdır. Ne söylüyor?
<laughs> Şimdi üzerine <laughs> süsleyeceğiz. Ama iyi yapıştırdı.
Çıkar mı diyorsun? Aa, haşlayacağız sen bunu da.
Olabilir. Haşlayacağız evet.
Bu. Hadi bakalım biz bunu başarabilecek miyiz?
Bu arada şimdi hatırladım.
Hı.
<laughs> Tarifte de piştikten sonra çilekler neresinde var, neresinde yok belli olmuyor.
Ha.
O yüzden biz şu an ekstra bile bir şey yapıyoruz, anladın mı?
Süperiz.
E şey yaparız en son. Kre bunları bir toz haline getirip üzerine serpiştiririz böyle kremadan hafifçe sürüp hazırlayacağımız yani yoğurtlu labneli karışımda. Anladın mı? Donat gibi.
Tozu haline götürmeyelim bence ya.
Tam yapıştırırız.
Ama çilek de koyacağız zaten. Oo.
Arasına da çilek koy. Üzerine de şöyle toz yaparız, anladın mı?
Çılgın bir çilek, tamam <laughs> anladım.
Yo, pudra şekeri de serpebiliriz.
Düşürmeseydin. Ben böyle yapmam çok bir şey.
Tamam tamam. Seninki güzel oldu. İnşallah çıkmaz ama.
Nasıl çıkacak gibi ama.
Güzel güzel iyi de devam et. Mayalı bir hamur olduğu için tabii içine zor giriyor.
Zaten içi dolu bu arada. <laughs> Neyse.
<laughs> Aynen içinde de var.
Çünkü bu kadar yeter. Ben şimdi öbür tarafını da yapsam içi de dolu bunun.
Yok öbür tarafına yapma, evet.
Biraz şurasını böyle bak. Donat oldu bu tam var ya.
Evet çok güzel oldu. Bunu bir de ikiye keseceğiz ya. O yüzden biraz kalın da yap yani.
Hayda.
Ay seninki bayağı güzel gözüküyor.
Şöyle göstereyim.
Benimki nasıl?
<laughs> Güzel.
Şimdi bunları haşlayacağız önce. Sonradan fırına vereceğiz haşladıktan sonra. Evet şimdi bunları kaynamış suyun içine atıyoruz.
Hadi bakalım. Lop diye açacağız mı?
Sakince. Sen de ver.
Hii, çok güzel.
Evet.
<laughs> Şimdi birazcık kaynatalım.
Kaç dakika kaynayacak? Kaç?
Bakacağım.
<laughs>
<laughs> Bilmiyorum. Haşladım geldim. otuz saniye kadar haşlanıyormuş. Öyle çok uzun süreler değil. Şimdi bunları fırın tepsisine koyacağız.
Ama büyümüş ha.
Değil mi?
Benimki küçüktü vallahi bayağı büyümüş.
<laughs> Çok aşırı sıcak değil.
Sıcak değil mi?
Ama bak bayağı şey hafiflemiş sanki.
Ama evet, bir şeyler olmuş.
<laughs> Bir şeyler yaşamış bu otuz saniyede çok şey yaşadı. Şimdi fırına gidiyor. Pişiyorlar şu an, o kadar güzel oluyorlar ki. Kocaman oldular. Piştiler. Çok güzel oldu.
Vay.
Renkleri de açılmadı öyle düşündüğüm gibi. Bayağı pembeler.
Bayağı kabarmış.
Şu senindi.
Evet. <laughs> İnce olanı bana veriyor bir de.
Bu arada üzerine ekstradan çilek koymaya da gerek yokmuş.
Biraz yanmış.
<laughs> Biraz yanıyor. <laughs> Biraz tabii soğumasını bekleyeceğiz.
Hı, aynen.
O sırada içini hazırlayalım. Sen de çilekleri kesersin.
Tamam. Başlamadan önce araya girmek istiyorum. Eğer videoyu beğeniyorsanız abone olup beğenmeyi unutmayın.
Evet.
Devam etmemiz için daha çok abone ihtiyacımız var. Evet, şimdi devam edelim.
Evet.
Normalde labne ve kremalı bir karışım oluyor ve bu içerisi o sürülüyor.
Hmm.
Ama Ceren yağlı şeyler tüketmediği için şu anda krema kullanmayacağız. Biz onun yerine süzme yoğurt kullanacağız.
Evet, süzme yoğurt, labne ve pudra şekeri yapacağız.
Aynen.
Şimdi bunlar biraz soğusun o zaman.
Tamam, bunu da koyalım o zaman. Bu çileğin tadı nasıl çıkacak merak ediyorum da hadi bakalım.
Bir tat.
Düşündüğüm kadar kötü değil, tatlı.
Güzel mi?
Ama baksanıza çileğin tepesine.
<laughs> Ne oldu?
Olma, olmayan çileği satmışlar yani olmaz.
Şimdi labne ile süzme yoğurdu karıştıracağım. Bunun oranı tamamıyla size bağlı.
Bunu bütün olarak koymayalım değil mi? Çok büyük.
Yok yok.
İkiye böleyim.
Ya şöyle, şöyle dik dik mi koysak?
Hmm.
Anladın mı?
Bunu düz durmayabilir ya.
İşte üzerinde kapatacağız ya, pasta gibi olacak.
Ama gene de böyle yatay koymak gerekir bence. Bu dik tutmaz yani öyle hepsini.
Tamam.
Çok arası boş kalır gibi sanki.
Tamam, nasıl?
Veya şöyle kremaya gömebiliriz.
E, o kadar yoğun bir krema olmayacak.
O zaman ikiye böleyim. Tepesini keseceğim.
Şimdi şöyle koyuyorum. iki yüz gram labnenin hepsini koymayı planlıyorum. Normal tarifte dört yüz gram. Ben iki yüzü koy-, koyuyorum.
Ama normal tarifte bayağı bir şey çıkıyor. Bagel çıkıyor.
Tabii tabii. Ama biz içini dolu dolu yaparız ya. Bayağı da bizimkiler büyük. Biraz da süzme yoğurt.
Peki sevgililer günü nereden geliyormuş biliyor musun?
Ha, nereden geliyor? Hiç düşünmedim bunu.
Zamanında bir Saint Valentine varmış. O gizlice aşık olan insanları evlendiriyormuş.
Hmm.
Bir piskopos falanmış galiba. Yani Antik Roma zamanında.
Ya.
Aynen. Ama sonra onu öldürmüşler. O zaman yasak mıydı? <laughs>
<laughs> Evlenmek yasakmış. <laughs>
Ya şöyle olabilirdi benim tahminim. Büyük ihtimalle böyle hani zengin aileleri, çocukları işte fakirlerle evleniyor falan gibi bir şeyler varsa belki işte klasik olur ya.
Hmm.
Onun anısına on dört Şubat'ı Valentine's Day yapmışlar yani isminden mütevellit. Tabii şu anda ti- <laughs> çok ilginçmiş.
Değişik bir bilgi.
<laughs> Tabii şu anda artık ticarileştiği için olay farklı bir boyutta da efsaneye göre öyleymiş yani.
Aynen. iki üç kaşık da süzme yoğurt koydum. Şimdi bir tatlı kaşığı pudra şekeri.
Güzel koktu pudra şekeri.
<laughs> Ya.
<laughs> Aynen.
Ya buna vanilin de koyuyorlar da, şekerli vanilin. Bence gerek yok.
Bakayım.
İyi gibi.
Bir, biraz daha koyayım.
Azıcık, çok az.
İki tatlı kaşığı.
Daha çilek kesmeli miyim?
Oo, yeter.
Ama onları sen ikiye kessene, ben parçalayacağım gibi hissediyorum.
Ben mi keseyim?
Hmm.
Allah.
Böyle şeyler beni stres sokuyor. <laughs> Tutayım mı?
Yok yok. İçi pişmemiş bir de. Doğru kesiyorum değil mi? Şöyle döndürerek keseceğim. Pişmiş.
Pişmiş değil mi güzel?
<laughs> Bunun şimdi içi full çilek dolu mu?
Ben torpilli koydum.
<laughs> Sen çünkü böyle bayağı çilek koydun içine.
Tada!
Şimdi içine sürelim.
Bakalım totalde nasıl bir tadı olacak? Daha şeyin tadını da bilmiyoruz ha.
Aa, evet.
Bagel'ın tadını da bilmiyoruz bunu.
Ya, onun bir tadı yoktur bence, ekmek gibidir.
Öyle. Ama o kadar çilek koyduk.
Ha, evet.
İyi mi? Bolca koydum.
Tamam. Nasıl, sen nasıl tasarlarsan.
Wow. Benim tasarımım.
Şöyle.
Wow.
Oha.
Üstüne tekrar krema sürmüyoruz değil mi?
Yani işte tasarımını sana bıraktım. Ben bir şeyler yapacağım.
Yapışmıyor. Tutmaz gibi sanki, o yüzden sürmeliyiz sanki. En azından şöyle çileklere dokundurulabilir.
Şöyle de yapabiliriz. Güzel gözüküyor değil mi?
Birini pudra şekerli yapalım, birini pudra şekersiz işte. Wow, şuna bak. Güzel oldu bu ne?
Ya şurası kaldı.
Çok güzel oldu.
Nasıl? Şöyle üç yüz altmış. Bence bayağı göz dolduruyor ya. Güzel oldu. Tadalım.
Hadi yiyelim.
<laughs> Dur şimdi bekle. Bıçak getireyim. Hadi bakalım kesiyoruz. Nasıl keseceğiz bunu?
Gerildim. <laughs> Ya, kesmesi biraz zor. Direkt ısırmalıydık.
Aynen, direkt ısırabilirdik.
O zaman da çok ağzımızdan yüzümüzden akardı. Ben elimle yiyeceğim artık. Bunu çatal geçmiyor. Hmm.
Hmm.
Bundan düşündüğüm kadar çilek tadı gelmiyor.
Neyden? Çilek koymadık zaten.
Kuru çilek falan var ya.
Hmm. O benimki ama.
O yüzden mi değişelim dedim. <laughs> Ben şöyle çilekle destekleyeceğim. Kıtlama çilek.
Beğenmedin mi ya?
Yok canım, kötü değil.
Hmm. Ağzını sil. Güzel bence.
Bu böyle pastacı kremasıyla falan daha da patlar. O zaman bayağı güzel olur büyük ihtimal.
Hmm. Evet.
Bizimki yarı sağlıklı diyelim.
Aynen. Arasına meyve koymak iyi bir fikir.
Aynen.
Güzel oluyor.
Ne diyorsun? Sevgililer günü date'inde yenir mi böyle bir şey?
Date de yenmez.
<laughs> Yemesi biraz zor.
Batıyor ortalık.
<laughs> Böyle alıp yiyeceksin.
<laughs> Ama ilişkiniz çok ilerlemiştir. O zaman olabilir.
Evet, tebrik ederim. Güzel bir tarif oldu.
Evet, ben renginden çok korkuyordum. Çünkü asıl yani tarifin olayı rengi ya.
Aynen. Rengi güzel oldu ama.
Rengi güzel oldu.
Aynen.
Evet, videomuz buraya kadardı.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.